Sağ ol hocam, sağ ol.
Ne demek, ne demek hocam? İnşallah bir fayda. Yok, bu olay yani bana da bir şey çıktı. Hani
Alabilecek misin yavaşça?
Dur öyle kalk oğlum, kendini dayansın.
Dur. Dur bak. Dur.
Ben şu oğlum kopacak ya.
Tamam, yavaş yavaş.
Vay.
Bizi küçük gördü tabii. Üzüm kestik, bekmez yapmak için komşuya götürüyordum, götürecektik. Arabanın önünü kapattılar öğlenden. Akşam da tabii bunlar hazırlanmışlar. Hanım öbür arabanın önüne çıktı, dedi ki halam arabayı biraz geri koy. Biz dedi bekmez yapmaya gideceğiz dedi. Bu onlar ikisi bir konuşurken hemen asubay. Asubay geldi, bunun kafasına yumruk vurmaya başladı. Ben de tabii ev yolun içinde hemen çıkıverdim. Beni görürken beraber yumruğu vurduğu gibi göğsüme bayılmış düşmüşüm. Bayıldım düştüm. Ondan sonra ambulans gelmiş. Askerler gelmiş. Beni hastaneye götürmüşler. Ondan sonra açıldım. Hastanede ayıldım. Hanıma yumruğu vururken beni görünce senin gaziliğini bilmem ne yaparım diye üstüme hücum etti. Vurduğu gibi göğsüme yumruğunu, ben yere düşmüşüm, bayılmışım. Üstüme çıkmış, hanım görmüş, ben görmedim. Farkında değilim tabii, ben bayılmışım. Üstüme çıkmış, yumruklamış, boğazımı sıkmış. Hanım öldü diye bağırıyormuş. Ondan sonra işte hastaneye getirdiler. Hastanede serum iğne vurmuşlar. Gözüm orada açıldı. Biraz kendime geldim. Şikayetçi oldum. Karakola gitti raporlar. Karakoldan da bize haber verecekler.
Sen ne istiyorsun?
Ben hepsinden şikayetçiyim dedim. Tabii ki gaziliğine mi güveniyorum bilmem ne yaptım diye üstüme yürüdü. Ben bu vatan uğruna kan dökmüşüm. Ben bunu hak etmedim. Ben 3-4 senedir kaynım bu çocukları üstüme salıyor. Ben bunu hak etmedim. Benim elim yok, ayağım yok. Ben bunu hak etmedim. Ben bu ülke için canımı feda ettim.
Biz pekmezimizi, üzümümüzü topladık, evin önüne koyduk. Sabah pekmeze götüreceğiz üzümü. Ama yeğenlerim biri öğlenden arabanın önüne koydu, dayadı arabayı. Kız kardeşi de oraya koyacak, arkasına. Dedim halam, kapıya çıktım. Tabii ev kapısı değil de yol üzerinde evimiz.
Yavrum dedim bak yanaşma dedim. Sabah biz üzüm götüreceğiz Bekmez ocağına. Çıkamayız halam dedim. Ney mey dedi. Kapıyı açtı derken astsubay olan. Ne yapıyorsunuz dedi. Bir geldi de ben böyle ettiğini biliyorum zaten. Kafama vurmuş herhalde. Popomun üstüne düştüğüm gibi bir şey yok dedi arkamdan. Bir döndüm bu. Bunu böyle beni yıkmış buna gitmiş astsubay. Burasına basıyor. Ümüğünü sıkıyor. Böyle yapmış. Bu ayakları titriyor böyle can verir gibi. Ben imdat can kurtaran yok mu adam öldürüyorlar diyor. Onlar da beni böyle 2-3 Hatice'si diyeyim artık yeğenlerim, kızlar. Hanımı onun hanımı. Böyle beni yerde sürüyorlar. Ne saçım ne başım ele güne karşı beni mahvettiler. Bunu da böyle boğdular, öldü sandım. Baktım uzadı verdiler. Vardı gitti. Sonra kendi damatları geldi. Ne yapıyorsunuz diye o astsubay olanı ayırdı gitti. Değilse öldüreceklerdi. Biz bunlara ne yaptık? Ben onların tüylerine kıyamazken onlar bize bunu yaptı. Bunu yapanlar benim yeğenlerim. Ama benim abime de kardeşimin de yazıklar olsun. Şikayetçiyim. Sonuna kadar tutuklanmasını da istiyorum bunların. Bu astsubayın işinden de atılsın istiyorum. Yani gaziliğine küfür işte gaziliğine küfür etti.
Küfür etti de. Gaziliğe küfür etti.
Ama bunu yapan bir astsubay olur mu bu askere? Bu asker bunu mu öğreniyor orada?
Teyzenin belinde şey mi takılı? Platin falan mı var?
Bacakta, dizinde platin vardı da
Ha, bacakta.
Oo! Anam.
Boynumu sıkmış. Ben bayılmış düşmüşüm.
Bunun haberi yok.
Bayıldıktan sonra hanım görmüş. Baksana bunların hep dar.
Şişi de ya.
Başka var mı?
Yani kadınlarda meme kanseri oluyor ya, bu da erkekte de oluyormuş.
Var.
Bu astsubay falan biliyor mu amcanın peki ameliyat?
Milyonda bir.
Şöyle yapıyorum. Yanlış diyorum.